CANVET Veteriner Kliniğine konuk oluyoruz. Yanımızda veteriner hekim Sayın Ahmet Metin Alkan Beyefendi bulunmakta. Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
1975 doğumluyum. 1999 yılında Kars Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. Mezun olduğum andan itibaren meslek hayatının içerisindeyim. 8-9 sene kadar bir belediyeciliğin ardından 2008 yılında da CANVET Veteriner Kliniğini şirket bazlı CANVET Limited şirketini kurdum. 2008'den bu zamana bu şekilde devam ediyoruz.
Ahmet Bey, başarı öykünüzü bizimle paylaşır mısınız?
2008 yılında kurulduk. Kurulmaya başladıktan sonra bizim burada 4. 5. Yer değişikliğimiz. Şu anda toplam 7 personel çalışıyoruz. Benle beraber 5 veteriner hekim arkadaş, artı muhasebe personelimiz ve yardımcı personel olmak üzere. Dönem dönem birazdan görüntülerde de çıkar, yoğun bir stajyerlerle birlikte 11-12'ye kadar personelimiz çıkıyor. Kliniğimizin içerisinde hastane tarzındadır. Bulunduğumuz bölge itibariyle büyükbaş koyun keçi hekimliği, aynı zamanda da pet hekimliği diye nitelendirdiğimiz kedi köpek üzerine de kliniğimiz var, hizmetimiz var. Kliniğimizde bütün tahlil ve ekipmanlar yapılmaktadır. Tam kan biyokimya, idrar analizleri, hormon testleri, aynı zamanda cerrahi operasyonlar olarak da kemik operasyonları, yumuşak doku operasyonları ve diğer bütün aklınıza ne geliyorsa büyük başta da, koyun, keçide de, kedi, köpekte de burada hizmet veriyor.
Şimdi de veteriner hekimimiz Sayın Mustafa Elkan'la beraberiz. Mustafa Bey, bu mesleğe nasıl başladınız?
Şimdi bu mesleğe başlama hikayem lise sonda iken ailem hayvancılıkla uğraşıyordu. Ve biraz da onların yönlendirmesiyle oldu. Ben de tek tercih olarak Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesini yazdım. Bu mesleğe ilk adımı böyle attım. Sonrasında akabinde Ahmet Hoca ile tanıştık ve mesleği o bize daha çok sevdirdi.
Mustafa Bey, ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Bir doktora sürecine başlamak istiyorum açıkçası. Tabii bu da ekip çalışmasıyla oluyor. Çünkü yoğun vakalar var, bir iş sirkülasyonu var. Bu iş sirkülasyonunun bozulmaması da lazım. Eğitim içinde zaman ayırmak gerekiyor.
Bizim kadrolaşmamız bu yüzden önemli. 5 hekim olmamızın avantajları oluyor. Dinlenebiliyoruz. Aynı zamanda sürekli dikkatli bir şekilde hastalarımıza daha iyi yardımcı olabiliyoruz. Akademik sürece girmek istememin temel nedeni de hastalarıma çok daha iyi yardımcı olabilmek, mesleki açıdan kendimi geliştirmek. Yani bir meslekte en iyi olmayı hedefliyorum. Bir konuda mesleğim üzerine en iyi olma hedefim var ve bunun için de çabalıyorum.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Veteriner hekimler de hayvansever insanlardır. Şahsım adına 10 tane sokak hayvanına bakıyorum. Ve bunları genelde pek dillendirmeyi de sevmeyiz. Veteriner hekimlerin parayı değil de daha çok hayvanları sevdiğini unutmasınlar ve onlara böyle yaklaşmaları daha iyi olur. Bunu tavsiye ediyorum. Çünkü insanların bizi hani hayvanları para için sevdiğimizi düşünmesi gerçekten çok yıpratıyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.